It doesn't live. This love doesn't live with you. What does it give? What does it give? This love doesn't do any good.
Evet arkadaşlar, karşınızda yine ben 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 Tosun Firarda. Tosun Firarda da bu hafta e, Dubai'deyiz. Dubai adalarındayız. Dubai! Woo! Yes! Röportajımızı yapmak için burada e, sahilde dolaşıyoruz. Sahilde dolaşırken orada arkadaşlarımız falan var. Bayanlar var. Bizim gençler var. Evet. İki kişi görüyorum orada. Bir yanaşıyorum. Sohbet ediyorlar. Ee, e, merhabalar, merhabalar. Ee, biz e, Türkiye'den A T V programından Tosun Firarda.
Merhaba. Aa, çok güzel.
Aa, sizler de Türksünüz.
Biz Türk'üz. Tatile geldik buraya. Biz yattaydık. Bu yat benim. Benim yatım oradaki gördün mü?
Hangi? O senin mi?
Benim benim. Ee, teşekkür ediyorum.
Güzelmiş, çok güzelmiş. Hayırlı olsun.
Ee, biz buraya tatil yapmaya geldik. Dün Antalya'daydık. Geldik. Dubai'ye geldik. Buradayız.
Evet.
Arkadaşımla ben geldim. Arkadaşına sorun isterseniz.
Evet, arkadaşı, e, sizin isminiz neydi?
Adım Semih Yağcı, on beş on bir bin dokuz yüz seksen sekiz Sakarya doğumluyum. Ee, mutluyuz. Burada arkadaşımla beraber e, kamp yapıyoruz. Dubai'deyiz.
Evet. Ne, ne kampı, ne kampı?
Antalya'daydık. Halter milli takım kampı.
Siz haltercisiniz.
Ee, evet biz halterciyiz. Benim adım Semih Yağcı.
Evet, duymuştum, dünya şampiyonu.
<laughs> Evet, dünya şampiyonu olmuştum bir kere. Ondan sonra işte Antalya'da kamp yapıyorduk arkadaşlarla beraber. Bizim paramız çok olduğu için biz Dubai'ye gelmek zorunda kaldık arkadaşımla. Yanlış, yanlış anlaşılmasın ama.
Dubai, güzel, güzel şehir. Evet, güzel, güzel mekan seçmişsiniz.
Evet. Evet.
Tebrikler, tebrikler.
Evet. Sağ olun.
Ee, burada ara, buralarda sizleri görmek beni mutlu ediyor. Ben çok mutlu oldum.
Evet, ben de çok mutluyum.
Ben de mutluyum.
Ee,
Evet.
Mutluyum. Ee, çok sevinçliyim. Ee, biz burada takım halinde gelmek isterdik ama onların parası yoktu. Kendimizi övmek gibi olmayalım ama onların parası yoktu. Bizim ikimizin vardı parası.
evet. Bu yat o arkadaşım.
Yat, yat, yat benim he.
Şu yat var ya. Ha, onun.
Evet.
Ben son bir kez o Ekrem Ağaoğlu dünya şampiyonu arkadaşımın.
O yat kimin kimin? Ha, şunun.
Benim, evet.
Ben Tosun Firarda Bey bir şey söyleyebilir miyim?
O benimdi.
Evet.
Arkadaşımla ikimizi aldım ben onu.
Ben e, iki ay sonra yapılacak olan dünya şampiyonasında e, elimizden gelen en iyi her şeyi yapacağımıza inanıyorum. Arkadaşımla beraber başarılar diliyorum arkadaşıma. Mutluyuz, sevinçliyiz. Tosun Firarda Bey.
Evet.
E, burada bugün denize girdik. Yalnız deniz teneke soğuk, çok soğuk. Vallahi bilmiyorum. E, güzeliz, iyiyiz, mutluyuz.
Vallahi bana dediler ben onu öldürürüm dedi.
Evet efendim. E,
Bana dedi ben orada gel dedi, ben dedim çık dışarı öldürürüm seni.
kimi öldürüyordunuz efendim?
Evet.
Cücük Ramazan.
Cücük Ramazan.
Evet, Cücük Ramazan geldi bana öldürürüm dedi. Evet.
Şu e, ünlü televizyon artisti Cücük Ramazan.
Cücük Ramazan ha, tavuğun götünden çıkıyor cücük.
Cücük.
Ha cücük cücük. Ha o tavuğun götünden çıkıyor.
Ha, Cücük. Onu mu öldürdünüz?
O. Ha bana dedi. Sanki biz ilişkiye giriyorum. Sanki ben tavuk çıkıyorum.
Evet.
Sadece etinden yiyorum, götünden yiyorum bir de.
Evet e, efendim, şu anda e, tekrar e, televizyonu yeni açan arkadaşlarımız olabilir. Dubai adalarındayız. E, tatil amaçlı gelen arkadaşlarımız var. Var, var. Bu arkadaşlarımız sporcu, milli halterciler.
Evet.
Paralar var. Bunların çok paraları var.
<laughs>
Öbürküler gelememiş, bunlar gelmiş.
Söyleyebilir miyim beyefendi? Tosun Firarda Bey.
De, bir saniye, e, derece ne?